Evet arkadaşlar, bugün videoda karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi asansör yaptık. Evet arkadaşlar, asansörümüz böyle. Ş- Ama şey, önce malzemeleri açıklayayım. Sonra böyle böyleden devam ederiz. Evet arkadaşlar, size büyük bir tane şırınga lazım. Ee, bir tane serum hortumu. Bir tane ama serum hortumu uzun olacak. Ee, bir tane de şöyle T bağlantısı lazım. T bağlantısını kendimiz yaptık. İki tane de küçük şırınga lazım. Evet arkadaşlar, şimdi küçük küçük adam Cenk'imizin üzerinde deneyeceğiz. Şöyle. Ben buna Cenk diyorum. Çünkü adı Cenk. Evet arkadaşlar, şimdi o, yapamadım. Evet arkadaşlar, şimdi basalım. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi aşağı indirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Cenk'imize bir şey soralım. İlk defa mı binmiş asansöre? Cenk, sen ilk defa mı asansöre bindin? Evet. İlk asansörüm bu oldu. O zaman bir hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay diyelim. Hadi. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.